Teknoloji dünyası büyük değişimlere yabancı değil. Ara sıra teknoloji dünyasını yeniden şekillendirme gücüne sahip bir şirket ortaya çıkıyor. Yapay zeka alanında nispeten genç bir oyuncu olan DeepSeek tam da bunu başardı. Yapay zeka geliştirmeye yönelik çığır açan yaklaşımıyla DeepSeek, sektörde büyük yankı uyandırdı, yerleşik düzeni sarstı ve bu dönüştürücü teknolojiye erişimi demokratikleştirdi. DeepSeek'in gelişi, yapay zekada yeni bir dönemin habercisi. Açıklık, işbirliği ve fahiş maliyetler yerine verimliliğe odaklanma ile karakterize edilen bir dönem. Şirketin yapay zekayı daha geniş bir kitleye erişilebilir hale getirme taahhüdü, sayısız olasılığın önünü açma potansiyeline sahip. Daha küçük oyuncuları güçlendiriyor, inovasyonu teşvik ediyor ve yapay zekanın tüm insanlığa fayda sağladığı bir geleceğin yolunu açıyor. DeepSeek'in etkisi, teknoloji dünyasının çok ötesine uzanıyor. İnovasyonları, sektörlerde devrim yaratma, bilimsel keşifleri hızlandırma ve dünyanın en acil sorunlarının bazılarını ele alma potansiyeline sahip. Sağlık ve eğitimden iklim değişikliğine ve yoksulluğun azaltılmasına kadar yapay zeka, olumlu değişim için güçlü bir araç olarak ortaya çıktı. Bu yazı, DeepSeek'in ortaya çıkışının yapay zeka dünyasındaki derin etkilerini ele alıyor. Şirketin temel inovasyonlarını, sektör üzerindeki etkisini ve bir bütün olarak toplum için daha geniş kapsamlı etkilerini inceliyor. Yapay zekanın artık sadece birkaç seçilmiş kişinin elinde değil, herkesin erişebileceği, iyilik için bir güç olduğu bir geleceğin heyecan verici olasılıklarını keşfederken bize katılın. Yıllarca yapay zeka alanı, emrinde muazzam kaynaklara sahip teknoloji devleri tarafından domine edildi. Bu şirketler, son teknoloji ürünü, yapay zeka modelleri geliştirmek için milyarlarca dolar yatırım yaptı ve çoğu zaman elde ettikleri buluşları sıkı sıkıya korunan sır olarak sakladı. Bu ayrıcalık, daha küçük oyuncular ve araştırmacılar için önemli bir giriş engelini beraberinde getirdi ve yapay zekanın tam potansiyeline ulaşmasını sınırlandırdı. DeepSeek bu statükoya meydan okuyor. Şirketin temel misyonu, yapay zekaya erişimi demokratikleştirmek ve onu çok daha geniş bir kitleye sunmaktır. DeepSeek, gelişmiş yapay zeka modellerini açık kaynaklı olarak geliştirerek ve yayınlayarak, bireylerin, girişimlerin ve her ölçekten kuruluşun bu oyunun kurallarını değiştiren teknolojinin gücünden yararlanmasını sağlıyor. Bu açık yaklaşımın, yapay zekanın geleceği için derin etkileri vardır. Dünyanın dört bir yanından geliştiricilerin DeepSeek'in modellerine katkıda bulunabileceği ve bunları geliştirebileceği, inovasyon hızını artıran bir işbirliği ruhunu teşvik ediyor.
En yeni yapay zekanın geliştirilmesi artık iyi finanse edilen araştırma laboratuvarlarının sınırları ile sınırlı değil. DeepSeek'in demokratikleştirme çabaları, yeni bir yapay zeka erişilebilirliği çağına kapı araladı. Bu demokratikleşmenin faydaları çok geniş kapsamlıdır. Daha küçük şirketlere ve bireylere sektör devleriyle rekabet etme fırsatı vererek rekabet koşullarını eşitliyor. Araştırmacıları yapay zekada yeni sınırları keşfetmeleri, mümkün olanın sınırlarını zorlamaları için güçlendiriyor. Ve belki de en önemlisi, yapay zekanın faydalarının daha geniş çapta paylaşılmasını sağlayarak bir bütün olarak topluma fayda sağlıyor. Açık kaynaklı yazılımlar uzun zamandır inovasyon için bir katalizör olarak selamlandı. Açık kaynaklı projeler, kaynak kodunu özgürce kullanılabilir hale getirerek işbirliğini, şeffaflığı ve hızlı yinelemeyi teşvik ediyor. DeepSeek, açık kaynağın dönüştürücü gücünü kabul ediyor ve yapay zeka geliştirme yaklaşımında temel bir ilke olarak benimsiyor. Şirketin yapay zeka modellerini açık kaynaklı olarak yayınlama kararı sektörde şok dalgaları yarattı. Geliştiriciler, dünya çapında ilk kez tescilli lisansların ve kısıtlayıcı kullanım koşullarının kısıtlamaları olmaksızın son teknoloji ürünü yapay zeka teknolojisine erişebiliyor. Bu eşi görülmemiş açıklık düzeyi, yapay zeka topluluğu içinde bir heyecan ve inovasyon dalgasını ateşledi. Araştırmacılar artık DeepSeek'in modellerini incelemekte, iç işleyişlerini anlamakta ve belirli zorlukları ele almak için bunları temel almakta özgürler. Girişimler ve daha küçük şirketler, büyük miktarda ön yatırım yapma ihtiyacı duymadan, yenilikçi yapay zeka destekli ürünler ve hizmetler geliştirmek için bu modellerden yararlanabilirler. DeepSeek'in teknolojisinin açık kaynaklı doğası, bu hızla gelişen alanda ilerlemeyi sağlamak için olmazsa olmaz olan bir işbirliği ruhunu besliyor. Bu işbirlikçi yaklaşım, şirketlerin fikri mülkiyetlerini yakından koruduğu geleneksel yapay zeka geliştirme modeliyle tezat oluşturuyor. DeepSeek'in açık kaynağa olan bağlılığı, sektörde bir paradigma değişimini, bireysel kazançtan ziyade kolektif ilerlemeye öncelik veren bir değişimi temsil ediyor. DeepSeek daha açık ve işbirlikçi bir ekosistemi teşvik ederek, yapay zekanın tam potansiyelinin herkesin yararına açığa çıkarılmasına yardımcı oluyor. Giderek daha karmaşık ve güçlü yapay zeka modellerinin peşinde koşmak, genellikle yüksek bir maliyetle geldi. Bu modelleri eğitmek, büyük veri kümeleri ve muazzam hesaplama kaynakları gerektiriyor ve bu da onu genellikle iyi finanse edilen teknoloji devleri için ayrılmış bir oyun haline getiriyor. Ancak DeepSeek, yapay zeka geliştirme yaklaşımında verimliliğe ve erişilebilirliğe öncelik vererek bu paradigmaya meydan okudu.
DeepSeek'in mühendisleri soruna daha fazla bilgi işlem gücü uygulamak yerine model performansını optimize ederken kaynak gereksinimlerini en aza indiren yenilikçi algoritmalar ve teknikler geliştirmeye odaklandılar. Verimliliğe odaklanma, şirketin önemli ölçüde daha az veriyle ve daha büyük muadillerinin gerektirdiği hesaplama kaynaklarının çok az bir kısmıyla eğitilebilen son derece yetenekli yapay zeka modelleri oluşturmasını sağladı. Verimliliğe doğru bu kaymanın, yapay zekanın erişilebilirliği ve sürdürülebilirliği için önemli etkileri vardır. DeepSeek'in yaklaşımı, giriş engellerini azaltarak çok daha geniş bir kuruluş ve birey yelpazesinin yapay zeka çözümleri geliştirmesini ve dağıtmasını mümkün kılıyor. Bu, yalnızca yapay zekaya erişimi demokratikleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda bu kaynak yoğun modellerin eğitimi ve çalıştırılmasıyla ilişkili çevresel etkiyi de azaltıyor. DeepSeek'in verimliliğe odaklanması, yapay zeka sektöründe daha büyüğünün, genellikle daha iyi kabul edildiği hakim zihniyetten bir sapmayı temsil ediyor. DeepSeek, son derece yetenekli yapay zeka modellerinin önemli ölçüde daha az kaynakla geliştirilebileceğini ve dağıtılabileceğini göstererek, sektör için performansın yanı sıra sürdürülebilirliğe ve erişilebilirliğe öncelik veren yeni bir standart belirledi. Beşinci bölüm Zayıfın Yükselişi, DeepSeek'in yapay zeka dünyasına etkisi. DeepSeek'in yapay zeka sahnesine gelişi, sektörde büyük yankı uyandırdı, yerleşik düzene meydan okudu ve teknoloji devlerinin hakimiyetinin temellerini sarstı. Şirketin açık kaynağa, erişilebilirliğe ve verimliliğe olan bağlılığı, dünya çapında geliştiriciler ve araştırmacılar tarafından benimsendi ve DeepSeek'i yapay zeka dünyasında müthiş bir güç olarak konumlandırdı. Kapalı bir ekosistem içinde faaliyet göstermeye alışkın olan köklü oyuncular, artık DeepSeek'in teknolojisiyle güçlenen yeni nesil yapay zeka yenilikçilerinin eşi görülmemiş rekabetiyle karşı karşıya. Girişimler ve daha küçük şirketler, geleneksel pazarları altüst eden ve statükoya meydan okuyan yeni yapay zeka destekli ürünler ve hizmetler geliştirmek için DeepSeek'in açık kaynaklı modellerinden yararlanıyor. Güç dengesindeki bu değişim, tüm yapay zeka sektörünü yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. Artık köklü oyuncular, hakimiyetlerini sürdürmek için geniş kaynaklarına ve tescilli teknolojilerine güvenemezler. DeepSeek'in inovasyonlarıyla beslenen yapay zekanın demokratikleşmesi, inovasyonun ve çevikliğin ön planda olduğu daha eşit bir oyun alanı yarattı.
DeepSeek'in yükselişi ve daha geniş yapay zeka demokratikleşmesi eğilimi, sektör için yeni bir döneme işaret ediyor. Artan rekabet, hızlı inovasyon ve gerçek dünya sorunlarını ele almaya daha fazla odaklanma ile karakterize edilen bir dönem. Yapay zeka dünyası gelişmeye devam ettikçe, DeepSeek'in etkisinin çok uzaklarda ve geniş çapta hissedileceği ve bu dönüştürücü teknolojinin geleceğini şekillendireceği tahmin ediliyor. Altıncı bölüm, Erişilebilirlik ve inovasyonla şekillenen bir gelecek. DeepSeek gibi şirketlerin öncülük ettiği yapay zekanın demokratikleşmesi, bu dönüştürücü teknolojinin geleceği için derin etkiler taşıyor. Yapay zeka daha erişilebilir hale geldikçe, çok çeşitli sektörlerde ve alanlarda inovasyonda bir artış görmeyi bekleyebiliriz. Son teknoloji ürünü yapay zeka araçlarına erişimle yeni güçlenen girişimler ve daha küçük şirketler, bu inovasyonu yönlendirmede çok önemli bir rol oynayacak. Daha büyük kuruluşların eski sistemleri ve bürokratik yapıları tarafından yükü hafifletilen bu çevik yenilikçiler, yapay zeka için yeni uygulamalar belirleme ve pazara olağanüstü bir hızla yeni çözümler sunma konusunda iyi bir konumda. İnovasyondaki bu artış, açık kaynaklı yapay zeka ekosisteminin işbirlikçi doğasıyla daha da güçlenecek. Dünyanın dört bir yanından geliştiriciler paylaşılan yapay zeka modellerine katkıda bulundukça ve bunları geliştirdikçe ilerleme hızı katlanarak artacaktır. Açık işbirliği yoluyla elde edilen bu kolektif zeka, insanlığın en acil sorunlarının bazılarının çözümlerini ortaya çıkarma potansiyeline sahip. Yapay zekanın geleceği parlak ve DeepSeek'in erişilebilirlik ve inovasyona olan bağlılığı, yapay zekanın tüm insanlığa fayda sağladığı bir geleceğe giden yolu çizmeye yardımcı oluyor. Bu heyecan verici yeni yapay zeka çağına girerken, bu güçlü teknolojinin iyi için kullanılmasını sağlamak için açıklık, işbirliği ve sorumlu geliştirme ilkelerini benimsememiz zorunludur. Yedinci bölüm, Çevresel sürdürülebilirlik, yapay zekanın geleceği için önemli bir husus. Yapay zekanın kullanımı giderek yaygınlaştıkça, bu teknolojinin çevresel etkisini de göz önünde bulundurmak çok önemlidir. Büyük yapay zeka modellerinin eğitimi muazzam miktarda enerji gerektirebilir, karbon emisyonlarına katkıda bulunabilir ve potansiyel olarak iklim değişikliğini daha da kötüleştirebilir. DeepSeek, çevresel sürdürülebilirliğin önemini kabul ediyor ve bu düşünceyi yapay zeka geliştirme felsefesine dahil etti. Şirketin yapay zeka modellerinde verimliliğe odaklanması, çevresel ayak izini en aza indirmede kilit bir faktördür. Eğitim için daha az veri ve hesaplama kaynağı gerektiren modeller tasarlayarak DeepSeek, yapay zeka geliştirme ile ilişkili enerji tüketimini önemli ölçüde azaltıyor.
Verimliliğe olan bu bağlılık, teknoloji sektörü içinde büyüyen sürdürülebilir bilgi işlem uygulamaları hareketine uyum sağlıyor. DeepSeek'in açık kaynak yaklaşımı, kendi operasyonlarının ötesinde, daha geniş yapay zeka ekosisteminde çevresel sürdürülebilirliği teşvik etme potansiyeline de sahip. DeepSeek, verimli yapay zeka modellerini herkes tarafından erişilebilir hale getirerek, diğer geliştiricileri ve kuruluşları daha sürdürülebilir uygulamalar benimsemeye teşvik ediyor. Bu verimli modellerin yaygın olarak benimsenmesi, dünya çapında yapay zeka geliştirme ve dağıtımı ile ilişkili enerji tüketiminde önemli bir azalmaya yol açabilir. DeepSeek'in çevresel sürdürülebilirliğe olan bağlılığı, yapay zeka sektörü için olumlu bir örnek teşkil ediyor. Yapay zeka gelişmeye devam ettikçe, şirketlerin bu güçlü teknolojinin çevresel etkisini hafifletmek için sürdürülebilir uygulamalara öncelik vermesi çok önemlidir. DeepSeek'in bu alandaki liderliği, inovasyonun ve sürdürülebilirliğin el ele gidebileceğini göstererek, yapay zeka için daha çevreye duyarlı bir geleceğin yolunu açıyor. sekizinci bölüm Abartının Ötesinde, DeepSeek teknolojisinin gerçek dünyadaki uygulamaları. DeepSeek'in inovasyonlarının teorik etkileri önemli olmakla birlikte, etkisinin gerçek ölçüsü, teknolojisinin gerçek dünyadaki uygulamalarında yatmaktadır. Neyse ki DeepSeek'in yapay zeka modelleri, çeşitli sektörlerdeki çok çeşitli zorlukların üstesinden gelmek için zaten kullanılıyor. Sağlık alanında DeepSeek'in teknolojisi, doktorların daha hızlı ve daha doğru teşhisler koymalarına yardımcı olan yapay zeka destekli teşhis araçları geliştirmek için kullanılıyor. Bu araçlar, özellikle uzmanlara sınırlı erişimi olan yetersiz hizmet alan topluluklarda sağlık hizmetlerinin sunumunda devrim yaratma potansiyeline sahip. DeepSeek'in yapay zekası iklim değişikliğiyle mücadelede de kullanılıyor. Araştırmacılar, iklim verilerini analiz etmek, eğilimleri belirlemek ve iklim değişikliğinin etkilerini anlamak ve hafifletmek için daha doğru tahmine dayalı modeller geliştirmek için DeepSeek'in modellerini kullanıyor. Eğitim sektöründe DeepSeek'in teknolojisi, bireysel öğrenci ihtiyaçlarına göre uyarlanan kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri oluşturmak için kullanılıyor. Yapay zeka destekli bu öğrenme platformları, eğitimi dünya çapındaki öğrenciler için daha ilgi çekici, etkili ve erişilebilir hale getirme potansiyeline sahip. Bunlar, DeepSeek'in teknolojisinin dünyada olumlu bir etki yaratmak için kullanılmasının sayısız yolundan sadece birkaçı. DeepSeek'in yapay zeka modelleri daha yaygın olarak benimsendikçe, çok çeşitli alanlarda daha da yenilikçi uygulamaların ortaya çıkmasını bekleyebiliriz.
dokuzuncu Bölüm Sonuç, DeepSeek'in kalıcı mirası, daha kapsayıcı bir yapay zeka geleceği. DeepSeek'in yapay zeka dünyasında bir güç olarak ortaya çıkışı, bu dönüştürücü teknolojinin evriminde önemli bir dönüm noktasını işaret ediyor. DeepSeek, statükoya meydan okuyarak ve yapay zekaya erişimi demokratikleştirerek, yapay zekanın tüm insanlığa fayda sağladığı bir geleceğin yolunu açan, eşi görülmemiş bir inovasyon ve işbirliği çağını başlattı. Şirketin açık kaynağa, erişilebilirliğe, verimliliğe ve çevresel sürdürülebilirliğe olan bağlılığı, yapay zeka sektörü için yeni bir standart belirledi ve yeni nesil yenilikçileri ve girişimcileri bu teknolojinin sınırsız olanaklarını keşfetmeleri için teşvik etti. Yapay zeka çevremizdeki dünyayı şekillendirmeye devam ettikçe, DeepSeek'in mirası, yapay zekayı herkesin erişebileceği, iyilik için bir güç haline getirmeye olan sarsılmaz bağlılığıyla tanımlanacak. Şirketin etkisi, inovasyonları dünya çapında ilerlemeyi ve yaşamları iyileştirmeye devam ettikçe, gelecek nesiller boyunca hissedilecek. DeepSeek'in hikayesi, cesur fikirlerin, sarsılmaz azmin ve daha büyük bir amaca olan bağlılığın gücünün bir kanıtıdır. Yolculuğu hepimize ilham veriyor ve görünüşte aşılmaz zorluklarla bile karşı karşıya kalsak, inovasyon, işbirliği ve daha iyi bir dünya için ortak bir vizyonla daha parlak bir gelecek şekillendirme gücüne sahip olduğumuzu hatırlatıyor.
Pekin'in kalbinde teknolojik bir devrim başlıyor. Kalabalık sokaklardan ve yükselen gökdelenlerden teknoloji dünyasında yeni bir güç ortaya çıktı. DeepSeek. iki bin yirmi üç yılında kurulan DeepSeek, sıradan bir teknoloji girişimi değil, Çin'in teknoloji inovasyonunda dünyaya liderlik etme hırsının bir simgesi. Şirketin hızlı yükselişi birçok kişiyi şaşırtsa da, arkasındaki itici güçleri anlayanlar için DeepSeek'in başarısı bir olasılık değil, zaman meselesiydi. DeepSeek'in hikayesi, Çin'in kendi hikayesiyle derinden bağlantılı. Ülke hızla bir sanayi devinden bir teknoloji inovasyon merkezine dönüşürken, dünyada iz bırakmak isteyen yeni nesil girişimciler ve mühendisler ortaya çıktı. Bu istek, Çin hükümetinin teknolojik ilerlemeye verdiği sarsılmaz destekle birleşince, DeepSeek gibi bir şirketin gelişmesi için mükemmel bir ortam yarattı. DeepSeek'in dümeninde hem teknolojiyi hem de jeopolitiği derinden anlayan vizyoner bir lider olan Liang Wenfeng var. M I T'de eğitim gören ve Silikon Vadisi'nde yeteneklerini geliştiren Liang, Çin'e bir misyonla geri döndü. Batı'daki köklü oyuncularla rekabet etmeyecek, onları geride bırakacak bir teknoloji devi inşa etmek. Liang'ın vizyonu, sadece karlı ürünler yaratmanın ötesine geçiyor. Çin'in artık yabancı teknolojiye bağımlı olmadığı, aksine yirmi birinci yüzyılın teknolojik ortamını şekillendirmede öncülük ettiği bir gelecek hayal ediyor.
Teknolojik egemenlik kavramına derinden kök salmış bu vizyon, hem Çin hükümeti hem de ülkenin gelişmekte olan teknoloji yetenek havuzuyla derin bir şekilde yankı buldu. Ancak DeepSeek'in yolculuğu zorluklardan yoksun değildi. Şirketin hızlı yükselişi, artan jeopolitik gerilimler ve bazı batılı ülkelerin Çin'in teknolojik ilerlemesini engelleme girişimleriyle aynı zamana denk geldi. Yarı iletkenler ve yapay zeka gibi alanlardaki bu kısıtlamalar, DeepSeek ve diğer Çinli teknoloji şirketleri için önemli engeller oluşturdu. Ancak, inovasyonu engellemek yerine, bu kısıtlamalar, Çin'in teknoloji sektörünü canlandırmanın istenmeyen sonucunu doğurdu. Dışarıdan dayatılan sınırlamalar, birlik çağrısı haline geldi ve Çinli mühendisleri ve girişimcileri kendi çözümlerini bulmaya ve yabancı teknolojiye olan bağımlılıklarını azaltmaya itti. DeepSeek'teki mühendisler, bu kısıtlamalarla karşı karşıya kaldıklarında, umutsuzlukla değil, karakteristik bir direnç ve yaratıcılık karışımıyla yanıt verdiler. Sınırlamaları aşılmaz duvarlar olarak değil, yenilik yapmak ve kendi yollarını çizmek için fırsat pencereleri olarak gördüler. Bunun en önemli örneklerinden biri, DeepSeek'in kendi yapay zeka çipi olan Kunlun işlemcisini geliştirmesi. Üst düzey A B D tasarımı çiplere erişim kısıtlandığında, DeepSeek'in mühendisleri kendi araştırma ve geliştirme çalışmalarına iki kat daha fazla odaklandılar. Sonuç, DeepSeek'in özel ihtiyaçları ve uygulamaları için optimize edilmiş, güçlü bir yapay zeka çipi olan Kunlun işlemcisiydi. Bu atılım, DeepSeek'in kısıtlamaları aşmasını sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda, onu gelişmekte olan yapay zeka çipi tasarımı alanında da lider konumuna getirdi. Ve şirketin zorlukları fırsata çevirme yeteneğinin bir kanıtı oldu. Beşinci Bölüm. Bir yetenek kazanı, DeepSeek'te genç zihinleri yetiştirmek. DeepSeek'in başarısının merkezinde, yetenek kazanımı ve geliştirmeye yönelik benzersiz yaklaşımı yer alıyor. Şirket, Çin'in en iyi üniversitelerinden en parlak genç beyinleri kendine çeken, yaratıcılığı ve inovasyonu teşvik eden bir ortam yarattı. DeepSeek, teknolojinin geleceğinin yeni neslin elinde olduğunun farkında. Parlak genç mühendisleri ve araştırmacıları aktif olarak arıyorlar ve onlara iddialı projeleri takip etmeleri için kaynaklar, rehberlik ve yaratıcı özgürlük sağlıyorlar. Genç yetenekleri yetiştirmeye olan bu bağlılık, olağanüstü sonuçlar verdi. DeepSeek'in iş gücü, hepsi de mümkün olanın sınırlarını zorlama tutkusuyla bir araya gelen deneyimli mühendisler ve yeni mezunlardan oluşan canlı bir karışım. Bu işbirlikçi ve dinamik ortam, inovasyon için verimli bir zemin olduğunu kanıtladı.
altıncı Bölüm, İnovasyon Zaferleri. Yapay zeka çiplerinden kuantum hesaplamaya. DeepSeek'in etkisi, çok çeşitli teknolojik alanlarda hissedilebilir. Şirketin araştırma ve geliştirme çalışmaları, yapay zeka, kuantum hesaplama ve hatta biyoteknolojide çığır açan sonuçlar doğurdu. DeepSeek'in en önemli başarılarından biri, karmaşık veri kümelerini benzersiz bir hız ve doğrulukla analiz edip yorumlayabilen sofistike bir yapay zeka sistemi olan Tianyan üzerindeki çalışmasıdır. Tianyan'ın tıbbi teşhis ve ilaç keşfinden finansal modellemeye ve iklim değişikliği araştırmalarına kadar çeşitli alanlarda uygulamaları vardır. DeepSeek'in temel araştırmaya olan bağlılığı, kuantum hesaplamaya yaptığı yatırımda da görülüyor. Şirket, alanında önde gelen bilim insanlarını kendine çeken son teknoloji ürünü, bir kuantum hesaplama araştırma tesisi kurdu. Henüz erken aşamalarında olsa da, DeepSeek'in kuantum hesaplama alanındaki çalışmaları, kriptografi, malzeme bilimi ve yapay zeka gibi alanlarda devrim yaratma potansiyeline sahip ve şirketin teknolojik öncü olarak konumunu daha da sağlamlaştırıyor. yedinci Bölüm, Dalgalanma Etkisi, Bilimsel Merak Dalgasını Ateşlemek. DeepSeek'in etkisi, kendi laboratuvarlarının ve araştırma tesislerinin çok ötesine uzanıyor. Şirketin başarısı, Çin genelinde bir bilimsel merak ve girişimcilik ruhu dalgasını ateşledi. Gençler, DeepSeek'in hikayesinden ve Çin'in teknolojik ilerlemesine katkıda bulunma olasılığından esinlenerek giderek artan bir şekilde bilim ve teknoloji alanlarında kariyerlere yöneliyor. Bilim ve teknolojiye olan bu yenilenen odaklanma, Çin üniversitelerinde STEM bölümlerine giden öğrenci sayısının artmasında ve son teknoloji teknolojilerle ilgili patent başvurularındaki artışta açıkça görülüyor. DeepSeek, sadece yetenekleri cezbeden değil, aynı zamanda yeni bir nesle büyük hayaller kurmaları ve mümkün olanın sınırlarını zorlamaları için ilham veren bir işaret ışığı haline geldi. sekizinci Bölüm, Değişen Dengeler, DeepSeek'in küresel teknoloji alanına etkisi. DeepSeek'in ortaya çıkışı, küresel teknoloji alanında dalgalanmalara neden oldu. Şirketin hızlı yükselişi ve baş döndürücü bir hızla yenilik yapma konusundaki kanıtlanmış yeteneği, Silikon Vadisi'nin tartışmasız teknoloji inovasyon merkezi olduğu yönündeki uzun süredir devam eden varsayımı sorguladı. DeepSeek'in başarı öyküsü, küresel teknoloji endüstrisindeki değişen dengelerin bir kanıtı. Teknolojik inovasyon artık sadece batılı şirketlerin tek elinde değil. DeepSeek'in başarısı ve diğer Çinli teknoloji devlerinin yükselişi, güç dengesini değiştirerek inovasyonun dünyanın herhangi bir köşesinden gelebileceği çok kutuplu bir dünya yarattı.
dokuzuncu bölüm, Yeni Bir Şafak, DeepSeek ile teknolojinin geleceği. İleriye baktığımızda, DeepSeek'in teknolojinin geleceğini şekillendirmede giderek daha önemli bir rol oynamaya hazır olduğu açıktır. Şirketin inovasyona olan sarsılmaz bağlılığı, jeopolitik zorluklarda yol alma yeteneği ve genç yetenekleri yetiştirmeye odaklanması, onu küresel sahnede hesaba katılması gereken bir güç haline getiriyor. DeepSeek'in yolculuğu daha yeni başlıyor. Ancak etkisi şimdiden tüm dünyada hissediliyor. Şirketin hikayesi, teknolojinin geleceğinin önceden belirlenmemiş, ancak büyük hayaller kurmaya ve bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için yorulmadan çalışmaya cesaret edenler tarafından şekillendirileceğinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. DeepSeek, hırsı ve teknolojik mükemmellik arayışından taviz vermemesiyle, bu geleceğin önemli bir mimarı olmaya iyi bir konumda.